Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapmak arkadaşlar. Arkadaşlar aslında bu bir video değil. Arkadaşlar aslında bu, bu bir arkadaşlar artık hemen geçsin bu. Bekleyin, sabırlı olun. Açılsın hemen. Geçelim hemen. Yok mu yok. Arkadaşlar yine söylüyorum. Arkadaşlar aslında bu video değil. Bu bir duyuru yapmak için. Ne duyurusu şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir e, duyuru dediğim gibi ama ne duyurusu? Arkadaşlar artık bir gün video atacağım, bir gün video atamayacağım. Arkadaşlar çünkü zaten videolarım fazla da izlenmiyor. Artık bunu umursamam, umursamamaya başladım. O yüzden de yani bir şans vereceğim yine. Arkadaşlar böyle videolarım izlen bir gün sonra izlenmezse o videoyu çekmeyeceğim devamını. Yani nasıl desem. Arkadaşlar işte anladınız. Söyleyeceğim bu kadardı. Arkadaşlar bir gün video atacağım, bir gün video atmayacağım. O yüzden bunu size söylemek istedim. Niye bugün video atmadı, neden bugün video attı gibi şeyler söyleyebilirsiniz. O yüzden söylemek istedim. Evet arkadaşlar diyeceğim bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar bu arada size, size zaman verdim. Bir gün bir günde bütün videolarımı beğenip bana abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir dakikalık video, bir şeyler daha konuşalım. Arkadaşlar tabii ki de ben bu Steve'le kalmam. Arkadaşlar hemen şu kız karakteri geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar ben buraya geçtim. Ne yapacağım? Bakacağım hala benim karakterim burada mı? İzin ver. Bakalım arkadaşlar. Karakterimiz yok mu bizim? Arkadaşlar karakter almamız lazım. Evet arkadaşlar diyeceklerim bu kadar da hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.